Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere garip bir o kadar da üzücü bir cinayetten bahsedeceğim. Anlatmaya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Olayda şahısların isimlerini veremeyeceğim. Çünkü araştırdığım kaynaklarda da verilmemişti ve ben de bulamadım isimlerini. Şimdiden özür diliyorum. Amerika'da yaşayan bir çift vardı. Kadın ev hanımı, eşi ise inşaat mühendisiydi. Bir gün kadının annesi ve babası bir kazada hayatlarını kaybettiler. Kadın tek kardeşti ve bütün miras ona kalmıştı. Miras tam tamına üç yüz bin dolar değerindeydi. Kadın eşine bu parayla bir şirket açmayı ve onun şu anki işinden ayrılmasını teklif etti. Kocası bu fikri çok beğenmişti ve hemen bir şirket açtılar. Bu şirket çok başarılı gitti. Bu çiftin on altı yaşında bir kızları vardı. Kız ne istese yapıyorlardı. Özellikle babası kızı çok şımartmıştı. Kızının bir dediğini ikiletmiyordu. Bir gün kızın babasını karakola çağırdılar. Babası karakola gidince kızını ve kızının arkadaşlarının uyuşturucu kullanırken yakalandıklarını öğrendi. on bin dolar kefalet vererek kızını nezarethaneden çıkardı. Birkaç gün sonra kızın babası tekrar karakola çağrıldı. Yine aynı arkadaşlar, yine aynı suç. Kızın babası tekrar on bin dolar vererek kızını kurtardı. Kız çok yaramaz ve laf dinlemeyen birisiydi. Ancak babası ne olursa olsun her zaman kızının arkasındaydı. Annesi ise kızı ne zaman kötü şeyler yapsa hemen kızını döver ve ona cezalar verirdi. Annesi böyle yaptığı zamanlar babası kızının daha ergenlik çağında olduğunu, büyüyüp olgunlaşacağını annesine anlatmaya çalışırdı. Annesi ise kızının uslu ve hanım hanımcık birisi olmasını istiyordu. Baba kızının sorunlarıyla uğraşırken bir de şirketi çok sevdiği, aileden biri gibi olan çalışanı yüzünden yüklü bir miktar para kaybetti. Adam çok sinirlendi ve çok sevdiği o çalışanı işten kovdu. Fakat kız bu çalışanı o kadar fazla seviyor ve abisi olarak görüyordu ki her zaman onunla konuşuyor, ona dertlerini anlatıyordu. Çalışan ise ona tavsiyeler veriyor, kötü alışkanlıklarını bırakıp okuluyla ilgilenmesini söylüyordu. Bir gün kızın babasına yine karakoldan bir çağrı geldi. Bu sefer kız ve arkadaşları araba çalmışlardı ve içinde uyuşturucu kullanıyorlardı. Kefalet bedeli bu sefer tam tamına elli bin dolardı. Kızın annesi babasının kefaleti ödememesini ve kızın ıslah evine gitmesini istiyordu. Babası bunu istemiyordu ve kefaleti ödedi. Bu olaydan birkaç gün sonra babayı tekrar karakoldan çağırdılar. Bu sefer kız ve iki arkadaşı bir araba çalmışlardı. Arabanın içinde bir silah buldular ve bu silahla havaya ateş ettiler. Kurşun yoldan geçen bir adama isabet etti. Adam yoğun bakımlık oldu. Bu sefer kız ya hapse girecekti ya da yüz bin dolar kefalet ödenecekti. Kızın babası kefaleti ödedi ancak dosya kapanmadı. Kızın babası annesinin kızı asla affetmeyeceğini ve ona çok kızacağını biliyordu.
Bu yüzden kızın bir arkadaşını arayıp biz avukata gidiyoruz, biz gelmeden eve git dedi. Böylece kızın annesi kıza kızamazdı. Avukata gittiler. Avukat onlara eğer adam ölürse on on beş yıl arası hapis yatacağını söyledi. Kız bunu duyunca çok korktu ve fenalaştı. Babası kızını alıp eve gitti. Kız eve gelir gelmez arkadaşına benim bir saatlik randevum var dedi. Kızın arkadaşı tamam seni ben bırakayım dedi ve gittiler. Kız benzinlikte durmak istedi. Arabadan inip karşıdaki siyah arabaya bindi. Kızın arkadaşı eve geri döndü. Bir saat geçti. Kız dönmedi. İki, üç, dört, dört saat geçmişti ve kız hala eve gelmemişti. Kızın babası çok telaşlanmıştı. Hemen karakola gitti ve kayıp ilanı verdi. Birkaç saat sonra karakola kamyon sürücüsünün yolda bir ceset bulduğu ihbarı geldi. Hemen teşhis için kızın babası çağrıldı. Ceset kıza aitti. Kız dört kurşunla öldürülmüştü ve pantolonu dizine kadar indirilmişti. Otopsi raporunda kızın herhangi bir cinsel saldırıya uğradığı çıkmamıştı. Polisler neden pantolonun bu şekilde olduğunu anlamamıştı. Polis kızın babasına kızının herhangi bir düşmanı var mıydı diye sordu ve kızın babası evet bir tane çocuk vardı, kızıma aşıktı ancak ben onu istemiyordum. Çocuk sürekli kızımı rahatsız ediyordu. Ben de uzaklaştırma kararı aldım dedi. Hemen o çocuğa ulaşıldı. Ancak çocuk üç aydır hapishanedeydi. Yani çocuğun kızı öldürmesi imkansızdı. Çocuğu sorguya çektiklerinde çocuk biz onunla her zaman telefonda görüşüyorduk dedi. En son ne zaman konuştunuz diye sorulunca öldüğü gün onu aradım. Ancak arkadaşı telefonu açtı ve bir saatlik bir randevuya gittiğini, telefonu onun arabasında unuttuğunu söyledi. Kızın arkadaşını sorguya çektiklerinde bütün olayları anlattı. Ama arabanın camları karanlık olduğu için ve içerideki her kimse arabadan inmediği için kim olduğunu göremediğini söyledi. Polis kızın telefonunda son aramalara bakınca babasının çok sevdiği o eski çalışan da o gün kızı aramıştı. Polis eski çalışanı sorguya çekip en son onu ne zaman gördüğünü sordu. O da öldüğü gün buluştuklarını söyledi. O gün kız eski çalışanı aramış ve ondan yardım istemiş. Ona araba gerektiğini ve kaçmak istediğini söylemiş. Nedenini sorunca üç gün sonra mahkemeye çıkacağını ve korktuğunu söylemiş. Eski çalışan saat sekizde benzinliğin orada buluşalım demiş. Polis nereye gittiniz diye sorunca hiçbir yere gitmedik, orada durduk ve ona yardım edemeyeceğimi söyledim. O da çok sinirlendi ve gitti dedi.
Polisler eski çalışanın ifadesini aldıktan sonra benzinliğe gidip kamera kayıtlarını incelediler. Kız ve arkadaşı benzinliğe geliyor, kız siyah arabaya biniyor ancak inmiyordu ve araba kızla beraber ilerliyordu. Polis eski çalışanın yalan söylediğini anlayınca onu tekrar sorguya çağırdılar. Eski çalışana kızın cesedinin fotoğraflarını göstermek istediler. Böylece verdiği tepkiden az da olsa sonuç çıkarabilirlerdi. Eski çalışan fotoğraflara bakmak istemedi. Nedeni ise kız onun çok sevdiği biriydi ve onu öyle görmeye kıyamazdı. Polisler adama kamera kaydını gösterdiler ve neden yalan söylediğini sordular. Eski çalışan kamera kayıtlarını aniden önünde görünce çok korktu ve titremeye başladı. Polisler onu kendisine gelmesi için bir süre yalnız bıraktılar. Polisler onu yalnız bıraktıkları sürede izlemeye başladılar. Adam soğuk soğuk terliyor, titriyor ve elleriyle kafasını tutuyordu. Bu tepkisinden az çok ne olduğu anlaşılıyordu. Polisler ona eğer bu cinayeti işlediysen itiraf et, en azından cezan azalır dediler. Ve eski çalışan kızı öldürdüğünü itiraf etti. Ve olayı anlatmaya başladı. Kız onu aramıştı ve kaçmak istediğini söylemişti. Daha sonra eski çalışan benzinlikte buluşalım dedi. Ona araba bulamadığını, bu yüzden kendi arabasıyla kaçıracağını söyledi. Kız onu çok sevdiği ve çok güvendiği için kabul etti. Yolda giderken kız ona tuvaletinin geldiğini ve durmasını istediğini söyledi. Kız pantolonunu indirirken eski çalışan arkasından geldi ve kızı tam dört yerinden vurarak öldürdü. Polisler kızın pantolonunun neden öyle olduğunu anlamıştı. Ve olayın en şaşırtıcı kısmındayız. Eski çalışan kızı kendi isteğiyle değil emir alarak öldürdüğünü söyledi. Emir veren kişi ise kızın annesiydi. Eski çalışan buna mecbur kaldığını, çünkü kadının çok yüksek miktarda para teklif ettiğini söyledi. Ve işsiz olduğunu, çok fazla geçim sıkıntısı çektiğini de ekledi. Polisler ona inanmadı. Çünkü kim kızını öldürmek isterdi ki? Adam onlara kızı öldürdüğüm silahı bana o verdi. İşim bitince silahı geri aldı dedi. Polisler kızın annesinin evini aradılar ve o silahı buldular. Kızın annesini sorguya çekince kadın inkar etti. O benim kızım, ona nasıl kıyarım ki dedi. Eski çalışan ise elinde deliller olduğunu söyledi. Eski çalışan kadının ondan önce azılı bir suçluya teklif sunduğunu ancak adamın bu teklifi reddettiğini söyledi. Polisler eski çalışanın bahsettiği adamı buldular. Ve adam eski çalışanın anlattığı her şeyi doğruladı. Bunun üzerine kadın hapise atıldı.
Kadına neden böyle bir şey yaptığı sorulunca ondan bıkmıştım. Hayatımız onun yüzünden mahvoldu. Ne okula gidiyordu ne de bir şey yapıyordu. Serserinin tekiydi. Rahatlamak istedim dedi. Arkadaşlar olay bu kadardı. Başta söylediğim gibi çok üzücü ve çok garip bir olaydı. İsimlerin olmaması biraz garip oldu ancak bence kimin kim olduğu anlaşılmıştır diye umuyorum. Bir insanın kendi yavrusuna böyle bir canilik yapması gerçekten çok üzücü. Kendi büyüttüğü, emek verdiği, doğurduğu yavrusuna yapması özellikle çok çok acı verici. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve çevrenizdekilerle, arkadaşlarınızla, ailenizle videomu paylaşmayı unutmayın. Bana destek vermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.